Evet arkadaşlar, şimdi Rack Room Shoes'a geldik. Size ayakkabıları göstereceğim. Rack Room Shoes. Hadi bakalım.
Thank you.
Burada ikinci ayakkabıyı alırsanız %50 indirim. Şöyle gezelim bakalım. Neler varmış göstereyim. Nasıl?
Here, back here more.
Where's the man? Yeah.
Here is this is kids.
Şuradan bakalım. Kadın baktı. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci ayakkabıyı alırsanız %50 indirim. Bakın şu 74 dolar Nike. Şu 64 dolar Nike. Şöyle gezdireyim biraz. Bakalım bakalım. Burada Converse var. 60 dolar. Bir aylık. He.
<laughs> The Converse is right here.
Puma'nın şöyle bir ayakkabısı var. 74 dolar. 75.
And you buy one, you get the 10
Evet. Bir tane al, yani iki tane alırsanız ayakkabının bir tanesine %50 indirim oluyor. Durup durup aynı şeyi söylüyorum ama bakın böyle köseleler de var.
I'm looking for women.
Ben size spor ayakkabılarını göstereyim. Şurada Timberland de var.
This is doctor.
53 dolar bu. Skechers 49 dolar. 69 dolar. Adidas bayağı hafif. 65 dolar.
Şu 79 dolar, 80. Nike Bot 90 dolar. Şöyle bir şey var. 70 dolar. Timberland bayağı hafifmiş bu yalnız. 90 dolar. 167 dolar. Şu güzel. 100 dolar. Şöyle. Bu da aynı. Farklı renkler. İkisi aynı. 100 dolar. Timberland. Bunlar neymiş? Merrell diye bir marka. 84 dolar. Waterproof Skechers 90 dolar. Su geçirmez diyorsa gerçekten su geçirmiyor yani. Türkiye'de su geçirmez diye aldıklarınız valla suyu muyu her şeyi geçiriyor. Ben buradan aldım, Türkiye'de gitmiştim. Hiçbir damla su geçirmedi. Asics Gel 70 dolar. Şöyle göstereyim size. 85 dolar. Nike 75 dolar. 74 dolar. Adidas 80 dolar. 75. Bunlar 79, 74, 69.
Reebok 65, 69, 69, 69, 64, 69. Bunları birim olarak düşünün. Türk lirasına çevirmeyin arkadaşlar. 69 bu da. <clears throat> Şöyle var 70. Şöyle var 70. Burası çocuk ayakkabıları. Çocukları geçelim. Dışarıda acayip yağmur yağmaya başladı bir anda. Air Max 90 90. Nerede fiyat yok. Şöyle bakın işte. Yavaştan yavaştan yürüyorum. Bunlar bayan ayakkabıları. İleride Croc shoes'lar var. Şu onlara bakalım.
Buy new Converse, that one you wearing for winter.
Heh.
<laughs> Look, winter time.
Bunlar
Do they have small size?
kışlık. Amaç
I don't know.
fiyatları yazmıyor. Nerede yazmıyor fiyatı?
How much is it?
Bu böyle bayanlar için sandallar. Şurada erkekler için Croc shoes'lar var.
Şöyle fiyatlarını göstereyim size. Şu değişikmiş, güzel. 59 dolar. Ya 59 ya 54. İkisinden biri. This is different.
Look, I like this one. When you're traveling, it's easy, you know? You can take off and take on. I can buy one and get, look, like that's nice.
Evet.
Hmm?
Yeah. Bu güzelmiş. 44 dolar.
Yeah, like when we'll get less under 100. When we traveling, this is what you wear.
Skechers sandal.
Hmm?
Sandal.
It's gonna be on sale more because I'm pretty sure.
Chaco. 90 dolar.
I like it thick like that. Not cheapy though.
Ha?
Not cheapy. This is nice. You can just wear 'em. Look, they put that buy three get one free for the coffee. <laughs>
3 tane Crocs shoes alırsanız bir tanesi bedavaya geliyormuş. Skechers 40 dolar.
Like this is nice too. It's very.
55 dolar.
If you look, too many people that what they wear now. You can just slip and go.
Burada bayanlar için Converse'ler.
For me, <laughs> you know me and my color. That's nice.
Yeah. 69 dolar, 70 dolar şu.
It's a Converse. I like this cat. Look now. Oh, this color or this color.
55, 55, 55, 55 hepsi.
Burada da var şöyle.
54.
Çok fazla spor ayakkabısı yok ya. Önceden daha fazlaydı.
I getting white one, do something, like that. Gray.
Evet. Bu da güzelmiş. Evet, lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağıyor, çıkamıyoruz. Kaldık içeride. This for kids.
It fit me. Size 7, I'm sure.
Skechers 70 dolar. This is nice. Look.
Look how easy, how easy, how light.
Up.
I can just put let go. This too. Look how far.
Evet, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hadi görüşürüz.
You go.